Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu aile birleşimi vizesinde çok dikkat edilmeyen ama önemli olan bazı detaylar vardır. Onları sizinle paylaşacağım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden direkt konuya girelim. Şimdi arkadaşlar detaylar, ipuçları, püf noktalar bilmem ne derken isterseniz konuya şöyle bir en baştan girelim. A bir sertifikası için kursa falan yazıldınız ya da kendiniz çalışıyorsunuz. Her şeyiniz hazır ve hesap yapmaya başladınız işte. Bir ay, bir buçuk ay sonra sınava girsem, şu zaman sertifikamı alsam, şu zaman işte konsolosluk için randevumu alsam, şu zaman konsolosluğa gitsem falan filan, bunların hepsinin hesaplarını yapıyorsunuz. Ama süreci kısaltabilmek, sürenizin uzamaması için gerekli birkaç detay önem vardır. Nedir bunlar? Kursa gittiniz, sınava girdiniz, sertifikanızı aldınız, sertifikanız elinize geldi. Her şey hoş güzel. Kimlikle örtüşmesi gerekiyor. İlk önce ona bir dikkat edeceksiniz. Yani doğum yerinizde kimlikte Yeşilyurt yazıyorsa, sertifikanın üzerinde İstanbul yazıyorsa konsolosluğa götürdüğünüz zaman o sertifika kabul edilmeyecek. Dikkat edin o tür şeylere. Doğum yerinize, doğum tarihinize, orada yazan bilgileri teyit edin. Bu mesela tamam, bitti. Dikkat ettiniz, bir problem varsa kurs yetkilileriyle görüşüyorsunuz, düzeltiyorlar o hatayı. Yeniden bir sertifika gönderiyorlar ki benim üçüncü sertifikam doğru geldi. İlk iki sertifika yanlıştı. Ondan sonra e, tabii bu da benim bir hafta bir hafta derken iki hafta yaklaşık on beş yirmi günümü aldı. Çünkü sertifikam gelsin ondan sonra konsolosluğa başvuracağım gibi düşüncelerim falan vardı benim. Dediğim gibi yaklaşık on beş yirmi gün atmış oldu beni ileriye. Dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi budur. Daha sonra İDATA'ya online olarak başvurunuzu yaparsınız ve size bir evrak listesi gönderilir. Orada dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi başvuru formu, pasaport, biyometrik resim ve vize harç ücretinden sonra alt tarafta açıklama vardır. Lütfen evrakları Almanca tercümeleri ve fotokopileriyle birlikte getirin derler. Siz gidersiniz vukuatlı nüfus kayıt örneğini alıp apostil yaptırırsınız, tercüme ettirirsiniz, noter parası verirsiniz vesaire derken cebinizden dünyanın parası çıkar. Dikkat edin. Ben mesela nüfus müdürlüğüne gidip tam tekmilli vukuatlı nüfus kayıt örneğimi aldığım zaman müdüre gidip onaylatmak istediğimde direkt bana şey sordu. Konsolosluğa mı vereceksin dedi. Evet dedim. Apostil yaptırmana gerek yok dedi. Çünkü herkes aynı şeyi soruyor. Hemen üst kata çıkıyorsun, orada bedavaya apostil yapıyorlar. Bir problem yok. E dedi ki apostil yaptırmana gerek yok. Neden diye sordum. Dedi ki yurt içinde bir konsolosluğa, bir yetkiliye, bir kuruma kuruluşa vereceksen apostil yaptırmana gerek yok. Ama bu evrak yurt dışına gidecekse apostil yaptır dedi. Dedim yani Türkiye içerisindeki bir konsolosluğa bu evrağı götürdüğüm zaman apostile ihtiyacım yok dedim. Kesinlikle hayır dedi.
Çok iyi dedim. İmzayı attı. Ben çünkü orada Formül B'mi de almıştım. Formül B, Formül A, tam tekmilli vukuatlı nüfus kayıt örneği, ikametgah belgem, nüfus cüzdanı suretim. Hepsini çıkarttırdım ben. Ne olur ne olmaz diye. Sonuçta oradaki memura işte bunları bunları istiyorum dediğin zaman şak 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 hemen halledip veriyor. Ben de aldım götürdüm müdüre, imzalattım, çıktım. Yani söyleyeceğim o ki tam tekmilli vukuatlı nüfus kayıt örneğini Almanca'ya tercüme ettirmenize, notere onaylatmanıza falan kesinlikle gerek yok. Nüfus müdürlüğünden almış olduğunuz imzalı olan belge konsoloslukta geçerlidir. Ve şunu da söyleyeyim, Formül B belgesi zaten çok dilli bir belgedir. Almancası, İngilizcesi, Fransızcası, Türkçesi hepsi yazıyor. Dolayısıyla onun herhangi bir tercümeye vesaire bir şeye ihtiyacı yoktur. Tercüme ettirmeniz gereken tek evrak varsa boşanma ilamınız, onu tercüme ettireceksiniz. Hem aslını hem de tercümesini istiyorlar çünkü orada. Aslını gördükten sonra zaten tercümesi onlarda kalıyor, aslını size geri veriyorlar. Yani aile birleşimi vizesi için başvuru evrak listesinde tercüme ettirmeniz gereken tek evrak e, boşanma ilamıdır. Onun haricinde diğer hiçbir evrağın tercümesine ve noter onayına, tasdiğine ihtiyaç yoktur. Boşu boşuna cebinizden para çıkmasın. Geldik evrakları hallettikten sonra konsolosluk olayına. Konsolosluğa gidiyorsunuz. Giderken lütfen rica ediyorum. Yataktan kalktığınız gibi gitmeyin o memurun karşısına. Sonuçta orası Alman toprakları. Alman hükümetinin olduğu yere gidiyorsunuz. Ve bana vize verin, ben sizin ülkenize gitmek istiyorum diye gidiyorsunuz oraya. Adamlar sizi çağırmıyorlar. Sen evlenmişsin gel buraya, ben seni Almanya'ya göndermek istiyorum demiyorlar. Senin gitmemen için elinden geleni yapıyorlar zaten. Bir hata, bir kusur, bir problem arıyorlar. Her zaman söylüyorum, yine söylüyorum. Memur inisiyatifi her zaman çok önemlidir. O yüzden oraya gittiğiniz zaman kılığınıza, kıyafetinize ve konuşmanıza dikkat edin o insanla. İlk önce evraklarınızı veriyorsunuz. O bir beş on dakika evrakların hepsini inceliyor, bakıyor. Eksik var mı, yanlış var mı, bir problem var mı? Evrakları sisteme kaydediyor falan. Ondan sonra konuşmaya başlıyorsunuz. Şunu söyleyeyim. Zaten özellikle birçok videoda bahsediyorum üstüne bastıra bastıra. Sizin gibi bir sürü insan geliyor onun karşısına. Sabah saat yedi sekizden akşam saat beşe altıya kadar her yarım saatte kırk beş dakikada bir o memurun önüne birileri oturuyor ve hep aynı şeyleri tekrarlıyor. Nasıl tanıştınız, nerede tanıştınız? Sizin artık konuşmanızdan, sizin artık mimiklerinizden, gözlerinizi kaçırmanızdan vesaire onlar sizin doğru mu söyleyip söylemediğinizi zaten anlıyorlar. Ve hani siz işte görüşmemiz nasıldı, bir problem var mıydı, bir sıkıntı var mıydı, nasıl olur falan dediğiniz zaman size tabii ki her zaman çok iyiydi, bir problem yok deyip gönderiyorlar. Arka taraftan da evliliğine inanmıyoruz diyorlar. Evliliğin gerçek olduğuyla alakalı şüphelerimiz var diyorlar. Ondan sonra Almanya'daki eşin isterse on bin euro maaşı olsun, isterse üç katlı triplex villada otursun. Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra o orada, sen de burada çapraz soruda terletirler sizi.
Tarihler çok önemlidir. Kesinlikle bak her zaman söylüyorum. Sizin Almanya'ya gitmişliğiniz varsa, eşinizin buraya sizi görmeye gelmişliği varsa, düğün tarihiniz, nikah tarihiniz, ilk tanışma tarihiniz onlar için gerçekten önemli. Çok önem veriyorlar tarihlere. Her zaman söylüyorum. Üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Hani bunları neden, e, böyle üstüne bastırarak tarih diye soracak olursak, hani belki siz bir kere oraya gidiyorsunuz ya da bir kere gideceksiniz oraya ama ben kanal vasıtasıyla, bu YouTube'daki işte kanaldır, Instagram'daki arkadaşlardır, onların vasıtasıyla her gün konsolosluğa giden iki üç kişiyle konuşuyorum. Her gün vizem geldi Özgür diye üç dört kişiyle konuşuyorum. Her gün işte abi iki gün sonra sınavım var diyen insanlarla konuşuyorum. Her gün, e, işte abi yarın konsolosluğa gidiyorum, gittikten sonra seni bilgilendiririm diyen insanlarla konuşuyorum. Yani ben aktif olarak bu işin içinde olduğum için daha fazla ve, e, güncel olarak bu işlerin içerisinde olan insanlarla iç içeyim. Ve onlara her sorduğum zaman ne yaptılar, ne ettiler, hani Türkçe olarak nelere dikkat ettin dediğim zaman yüzde doksan beş abi hep tarih sordular. Bana da aynısını yaptılar çünkü. Eşinizle ne zaman tanıştınız? Tarih verebilir misiniz dedi. Eşiniz ilk ne zaman Türkiye'ye geldi? Tarih verebilir misiniz dedi. Eşinizle ne zaman nikah kıydınız? Tarihi nedir dedi. Ve gün, ay, yıl olarak istiyor. Düğününüzü ne zaman yaptınız dedi. E, sen Almanya'ya gittin mi eşinin yanına diye sordu. Hep tarih üzerine, hep tarih üzerine. Neden? Çünkü eğer gerçekten bir evlilik severek, e, inanarak ve sahte, e, bir düşünceyle yapmadığın zaman o evliliği, düğün tarihini de bilirsin, nikah tarihini de bilirsin, eşinin buraya ne zaman geldiğini de bilirsin. Çünkü ona kıymet verip vermediğini, çünkü ona değer verip vermediğini çözmeye çalışıyor sana tarih sorarak. Ve aradan bir beş on dakika geçtikten sonra aynı soruyu tekrar sorabiliyor. Aynı tarih sorusunu ya da aynı olayı, aynı soruyu tekrar soruyor. Ki doğru söyleyip söylemediğini çözmeye çalışıyor oradan. Bunları da geçiyorsunuz. En son Almanca konuşma bittikten sonra zaten size, e, şey yapıyor. Tamamdır, teşekkür ederim. bir ila üç ay arasında lütfen bize vizem ne zaman çıkar, ne olur ne biter gibi şeyler sormayın. E, Almanya'dan, e, onay geldikten sonra biz buradan, e, vizenizi göndereceğiz sizin. doksan günü geçerse mail göndererek bilgi alabilirsiniz diyerek sizi gönderiyor. Uzatmamaya çalışıyor orada. Hani siz ya falan filan, e, kendinize dikkat edin, iyi günler, hoşça kalın falan deyip gönderiyorlar. Bunları unutmayın. Soru sormadıkça cevap vermeyin. Sizden bir şey istemedikçe ona bir şey dayatmayın. Yanınıza götürmüştürsünüz düğün davetiyenizi, işte fotoğraf götürmüştürsünüz. Bazıları, e, Almanya'daki eşinin kira sözleşmesini, üç aylık maaş bordrosunu falan alıyor. Abi evrak listesinde ne varsa onu istiyorlar. Fazlası yok. Yanınızda tam belki birkaç tane fotoğrafınızı bulundurabilirsiniz. Bir şey bulundurun. Yanınızda bulundurun. Ama o istemedikçe siz kalkıp da adamın önüne ya da kadının önüne bakın bu da var, bu da var, bu da var, işte bunları da getirdim falan demeyin.
O zaten isterse söylüyor size var mı diye. O zaman gösterirsiniz. Mesela ben yanımda düğün davetiyemi götürmüştüm. E, birkaç tane resim falan da götürmüştüm. Ne olur ne olmaz diye düşündüm. Evlilik mevzuları açıldıktan sonra düğün yaptık dedim. E, nikahımız ayrı bir tarihteydi falan dedim. Ondan sonra işte düğününüze kaç kişi geldi, kimler geldi falan filan düğün muhabbetine girince hatta ben ne olur ne olmaz diye yanımda düğün davetiyemizi falan da getirmiştim dedim. Aa görebilir miyim dedi. Tabii ki dedim. Çıkarttım, açtım, camdan baktı. Aa çok iyiymiş falan dedi. E, çok zevkiniz güzelmiş falan dedi. Teşekkür etti. Hiç yani alayım bakayım bilmem ne yapayım. Aa şunu da ver, aa bunu da ver bilmem ne, öyle bir şey yok. Sadece o konuşma arasında öyle bir muhabbet geçtiği için görebilirim dedi. Yani yanımda de, yanımda dediğim için görebilirim dedi. Ondan sonra mesela benim e, gerçekten şaşırdığım bir olay. Normalde Almanca çünkü kendinizi tanıtın diye soruyorlar. Şu anda saat kaç diye sorabilirler. Havanın durumunu sorabiliyorlar. Üzerinizdeki tişörtün rengi ne diye sorabiliyorlar. Yani Almanca olarak A bir seviyesinde birçok soru çeşidi var. İstediğini sorabiliyor. Dün yaptığımız canlı yayında arkadaşım bir tanesi şey dedi. Abi dedi, saati dedi özellikle kolumdan çıkarttım ki dedi, saat sormasınlar dedi. Şöyle bir durdum iki dakika düşündüm. Dedim ya ne kadar mantıklı bir şey. Çünkü hani orada elin masanın üzerinde oralarda hani işte parmak izlerini falan alırken sürekli kolunu görüyor. Saat orada dikkatimi çekip de bana saati sormasınlar diye dedi. Gözlerine sokmayayım diye o saati dedi, saati çıkarttım dedi yanlarına giderken ve bana saat falan bir şey sormadılar dedi. Herkese sormuyorlar tabii ki, yani ben oraya giden herkese kesinlikle saat soruyorlar diye bir şey söylemiyorum ama o memurun o anki psikolojisi aklında ne varsa o an onu soruyor. Önünde bir kağıt yok. Ha işte bak buna bunu soracağım, buna bunu soracağım diye bir şey yok. Memur o an ne isterse onu soruyor sana. Bunu biliyoruz zaten. O yüzden çok farklı soru çeşitleri var onlarda. O an aklına ne geliyorsa A bir seviyesinde basit bir şekilde sana bir şey sorabiliyor. Çocuk abi saati çıkarttım dedi kolumdan. Saati görüp de hani e, saat kaç diye sormasınlar diye dedi. Dedim ne kadar mantıklı bir şey. Doğru dedim yani. Daha sonra Almanya'daki yabancılar şubesini çok sıkıştırmayın. Çok sıkıştırmamaktan kastım da ortalama iki üç hafta içerisinde evraklarınız Almanya'daki yabancılar şubesindeki memurun önüne gidiyor. Bazıları diyor ki abi bir ay oldu arıyoruz işte hala evraklarınız bize gelmedi diyor. Belki de evrakların geldi ama memur daha onu işleme almadı. Düşün yani odanın içerisinde her gün zarflar geliyor o adamın önüne. Almanya'dan, Irak'tan, İran'dan, Suriye'den, bilmem nereden. Avrupa Birliği ülkesi olmayan birçok ülkeden o adamın önüne evrak gidiyor. Dolu adamın oradaki evrak listesi. Her gün üç beş tanesini alıyor, işlemini yapıyor. Eşten bir şey isteniyorsa ona mektup gönderiyor. Onun evrağı geldiği zaman müsait olduğunda onları işliyor, konsolosluğa bildiriyor falan. Gelmemesine imkan yok. Yani evrakların oraya gitmemesine imkan yok. O evrak gitmiştir ama işleme alınmamıştır. Dolayısıyla adam da aradığın zaman ya kusura bakmayın hala dosyanız gelmedi der. Ne diyecek?
Ben daha işlemini yapmaya başlamadım, bilmiyorum burası evrak dolu ama sizinki içlerinde mi demez. Evraklarınız bize ulaşmadı der, çekilir kenara. Sonra ararsınız, der ki evet evraklarınız gelmiş, ben işlemlerinize başlayacağım. Ee, size bir şey olursa mektupla bildireceğim. Tam o saatten sonra bir hafta, bir buçuk hafta bekleyin. Çok zorlamayın yani hemen. Ya işte evraklarım gelmiş ama benim hala bana mektup gelmedi, ne oldu ne bitti? İlk konuşmanızda adamla dikkat edin. Ses tonu nasıl, sizinle konuşması nasıl, böyle insancıl mı, böyle yaklaşımı nasıl size karşı? Eğer çok sert böyle, e, insan olmayan birisine denk geliyorsanız bir daha zorlamayın. Mail gönderin. Maille durumunu, e, öğrenmeye çalışın. Ama baktınız ki iyi, efendi böyle cana yakın, bilgi vermeye meraklı ya da bilgi veriyor. Bir hafta sonra tekrar arayın. Ama iki üç gün arayla aramayın. Bir hafta sonra tekrar arayın. Deyin ki anne merhaba, iyi günler, kolay gelsin, kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama böyle böyle gibi. He, eşiniz Alman vatandaşı ise Almanya'daki, o zaman her türlü hakka ve hukuka sahip orada. Ama eş Türk vatandaşı ise çok fazla hakkınız olmadığı için adamı zorlamayın derim ben. Ve ona evrak istedikleri zaman sizden gönderirken muhakkak güzel bir, bir probleminiz varsa ama yoksa, sıkıntı yoksa, işte evinin durumu iyidir, e, efendime söyleyeyim maaş durumun yeterlidir, iş sözleşmenle alakalı bir sıkıntı yoktur. Senden bu, bu evrakları istiyorum der, çıkartırsın önüne koyarsın, kardeşim yap benim işim dersin, problem yok. Ama hani ev durumun çok iyi değildir, efendime söyleyeyim maaş durumun çok iyi değildir. O zaman güzel bir dilekçe yazabilirsin. Türkiye'dekini bahane edebilirsin. Bak bu sizin için bir tüyo olsun. Eşim yaklaşık bir seneden beri işini gücünü bıraktı. Ee, benim yanıma gelebilmek için burada, e, benimle beraber yaşayabilmek için, bana destek olabilmek için oradaki işini bıraktı. E, kursa başladı, kursları iptal oldu, sınavlar işte iki üç ay beklemek zorunda kaldılar. Konsolosluk randevu tarihini bile iki ayda alabildi ve şu anda benim yüzümden, işte benim bu maaş durumum ya da ev durumum yüzünden, e, vizesinin çıkmaması durumunda gerçekten benim psikolojim, e, bozulabilir, işte kendimi iyi hissetmem ve falan gibi, yani böyle şeyler. Bir hani adamın yüreğine dokunduracak olan şeyler ve olabildiğince doğru olan şeyler. Hani yalanla gitmesin işler. Doğru olacak şekilde bunları izah edin. Çünkü Türkiye'dekilerin hemen hemen bunların hepsini yaşıyor. Birçoğumuz şu anda vizesi çıkan, yeni giden ya da yeni vize alacak olanların birçoğu ortalama Şubat, Mart'tan beri uğraşıyor bu işlerle. Kurstur, pandemidir, randevu atamalarıdır, evraklardır falan. En kötü ihtimal ben şu an Şubat, Mart'tan beri uğraştığınızı biliyorum. Bunları da bildirsin orada. Ki insan bir kişiye denk gelirse onun yüreğine dokunup belki bir güzellik, e, işte, e, tamam gelsin adam gibisine düşünebilir. Çünkü her zaman söylüyorum. Buradaki memurun inisiyatifi de oradaki memurun inisiyatifi de çok önemli. Kararı onlar veriyor çünkü. Her şey memurların elinde.
Her zaman söylüyorum. Eşiniz oradaki memurla, siz buradaki memurla. Güzel konuşun, efendi konuşun. Ee, böyle soru sorulmadıkça çok fazla cevap vermeyin. O da aynı şekilde orada her gün iki günde bir mail gönderip arayıp bilmem ne yaparak sıkıştırmasın. Adam o evrağı kenara koyar, bir ay, bir buçuk ay bekletir, iki ay bekletir. Sen de aradığın zaman sıra sizin işleminize gelmedi der, çekilir kenara. O adamın elinde olan bir şey. Senin işlemini yapmak zorunda değil ki. Kime şikayet edebileceksin? Ya da kime şikayet edebilirsiniz orada? Ya da hani bizde Türklerde bir laf var biliyorsunuz. Kimi kime şikayet edeceksin ki diye. Devleti devlete mi şikayet edeceksin? Edemezsin. Adam diyecek ki daha onun sırasına gelmedik ki. Ya da daha onun dosyasını işleme almadım ki ben. Şu an benim önüm evrak dolu, dosya dolu. Hangi biriyle uğraşayım diyecek, çekilecek kenara. O yüzden her zaman söylüyorum, ne kadar kibar, efendi, sessiz, sakin böyle <clears throat> ama şey demiyorum. Hakkınızı aramayın demiyorum. Ee, Türklerde biliyorsunuz bir laf daha vardır. Ağlamayan bebeğe meme vermezler diye. Tabii ki ağlayacaksın. Bu da önemli bir husus, önemli bir detaydır. Her zaman söylüyorum. E, takipte olun. Bırakmayın. Ya işte biz yaptık, ettik, verdik evrakları da tamam artık bundan sonra gelir ya vizem gibi şeyler düşünmeyin. Şunu da söyleyeyim lütfen. Eşimin oradaki durumu iyi değil, maaş durumu iyi değil, işte güzel kazanamıyor, e, benim burada vizem çıkar mı çıkmaz mı gibi şeyler kafanıza takmayın. Eğer eşiniz Alman vatandaşı ise, Almanya'da yaşayan bir Alman vatandaşı ise şöyle söyleyeyim size. Job Center'dan geçinen birçok arkadaşımın şu dönemde özellikle, ben öncesini ya da sonrasını karıştırmıyorum. Bazı arkadaşlar videoların altında yorum falan yapıyorlar. Almanya pandemiden sonra öyle oldu, şimdi böyle oldu, ikiye ayrıldı, maaş durumu yetersiz, öyle bir şey yok. Benim eşimin de maaş durumu yetersiz. Ee, yeter ki eşiniz Alman vatandaşı olsun. Haklarını, hukuklarını bilsin. Onun haricinde eşinizin durumu yetersiz olabilir. Job Center'dan geçiniyor olabilir. Birilerini kefil gösterebilir. Birilerini garantör gösteriyor olabilir. Memura e, vereceği teminatlar çok önemlidir o zaman. Diyebilir ki eşim buraya geldiği zaman biz hiçbir şekilde devletten geçinmeyi düşünmüyoruz. O da çalışacak, bir şekilde ben de çalışacağım. İkimiz de part-time bile çalışsak her türlü kiramızı da ödeyebiliriz, geçimimizi de sağlayabiliriz. Yeter ki eşim buraya gelsin. O saatten sonra ikimiz de devletten geçinmeden çok rahat bir şekilde hayatlarımızı sürdürebiliriz. Ama eşimin buraya gelmesi gerekiyor gibi. Yani kesin, net ve e, doğrucu olursanız bir şekilde işleriniz yürüyebiliyor. Dediğim gibi benim eşim çalışmıyor. Bayağıdır da çalışmıyor. Devletten geçiniyor. E, ama dediğim gibi ben vizemi aldım. Herhangi bir sıkıntıyla da karşılaşmadım. Ha, red gelecek mi gelmeyecek mi gibi kafamızda tabii ki düşünceler falan vardı ama çok şükür hiçbir sıkıntıyla problemle karşılaşmadık. E, hiç de uğraştırmadılar bizi. Biz rahat bir şekilde vizemizi de aldık. Hatta gösterdim size de onları biliyorsunuz. E, şu an yakın bir zamanda da Almanya'ya gideceğim inşallah. Herhangi bir sıkıntıyla da karşılaşmayacağım. Yani arkadaşlar söyleyeceğim o ki Her zaman garantici olun. Alın elinize evrak listesini, güzelce inceleyin. Kafanıza takılan bir şey mi var? Bize sorun. Ya şu anda ben Instagram'dan insanlara cevap vermeye yetişemiyorum. YouTube'daki videoların altına yorumlara cevap veriyorum. Elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Diğer taraftan telefon elime alıyorum. Instagram'da yazanlara cevap veriyorum. Bir de şimdi arkadaşlar sağ olsunlar, abi iki dakika seninle özel konuşmam gerekiyor falan diyorlar. Böyle telefon numaramı alıyorlar. Kendi işte kurstaki WhatsApp gruplarına bilmem nelere ekliyorlar beni. Bir de gidiyorum oradaki insanlara dert anlatıyorum <laughs> falan. Yani şu anda tam zamanlı olarak, yani yanlış ya da yalan eksik bir şey söylemiyorum. Tam zamanlı olarak yataktan kalkıyorum, akşam yatağa girene kadar video çek, video konusu düşün, e, YouTube'daki yorumlara cevap ver, Instagram'daki yorumlar işte sorulara cevap ver. Arkadaşların sağ olsun eklediği e, WhatsApp gruplarına gir, oradaki insanları rahatlat. İşte kimi diyor ki ya ben konsolosluğa gideceğim, çok stres yapıyorum, nasıl atlatırım? Bir tanesi diyor ki o, o nasıl olur abi, bu diyor nasıl olur? Onlarla uğraşıyorum. Yani tam zamanlı olarak şu an komple <laughs> buraya odaklanmış durumdayım. Ee, onun haricinde dediğim gibi işte kafanıza takılan böyle merak ettiğiniz şeyler varsa sorun insanlara. Çekinmeyin bunlar. Bana da sorabilirsiniz. Videoların altına yorum yapabilirsiniz. Bilen arkadaşlarımız da cevap veriyor. Yani birazcık e, meraklı, girişken olmaya gayret gösterin. Onu söylemeye çalışıyorum ve elinize aldığınız her evrağı, her şeyi özellikle dikkat edin. Mesela şu, şu benim Goethe'den gelen üçüncü sertifikam. Neden mesela burada doğum yeri, Geburtsort, e, kimlikte Yeşilyurt yazıyor benim. Ama bana ilk gelen evrakta, ilk gelen sertifikada burada şey yazıyordu. İstanbul yazıyordu. Kimliğimle örtüşmüyor. Aradım hocam, sorun dedim ki hocam böyle böyle e, Özgürcüm dedi kesinlikle e, kabul olmaz. Arkadaşlar arayacaklar seni hemen dedi, e, yeni sertifikanı göndereceğiz. Yeni sertifika bir geldi. Şeyde yırtılmış. Neydi onun adı? Kargodan gelirken üzerine basmışlar. Şurası, şurası yoktu. Hocam dedim durumlar böyle böyle. Bu sefer dedim hani şeyde tutturdum. Tutanak falan tutturdum. Dedim hocam durum böyle böyle yani dedim. Yırtık geldi. Tamam dedi Özgürcüm, sıkıntı yok. Almanlarda bir laf vardır dedi. İşte e, birinci olmazsa ikinci, ikinci olmazsa üçüncü falan <laughs> filan bir şeyler. Üçüncü olarak da bunu gönderdiler. Doğru olması gerekiyor. Çünkü sen bunu resmi bir kuruma vereceksin ve kimliğin örtüşmesi gerekiyor. Tam tekmili vukuatı nüfus kayıt örneğini alırken düşünceler kısmını kontrol et. Konsolosluğa götürüp verdiğin zaman eksik diyecek. E, lütfen eksik evrağınızı tamamlayın, işlemlerinize başlayalım diyecekler. Eksik evrak varsa işleme başlamıyorlar. Yapmıyorlar çünkü. Tüm düşünceler kısmının senin, annenin, babanın, eşinin, varsa çocuğunun düşünceler kısmının açık olması gerekiyor. Eşin çifte vatandaşsa, eşin Türk vatandaşıysa eşinin kütük bilgisi, evlenme bilginiz vesaire hepsinin olması gerekiyor. üç dört satır olması gerekiyor. Eşin sadece Alman vatandaşıysa bir satırlık evlenmesi gözüküyor orada. Bunlara dikkat edin. Önemlidir. Konsolosluğa gideceğiniz zaman evraklarınızın hepsini ikişer tane fotokopisini alın. Formül B zaten çok dillidir. Bir şeye ihtiyacınız olmaz ama diğer evrakları E, boşanma ilamınızı kesinlikle Almanca'ya tercüme ettirin. E, vukuat nüfus kayıt örneğinizi boşu boşuna notere, işte tercümana para vererek e, cebinizden olmayın. Konsolosluğa gittiğiniz zaman oradan çıkarken özellikle bunu unutmayın. İşte ya nasıl geçti görüşmem, iyi miydi, bir problem var mı, işte vizem ne zaman çıkar gibi saçma sapan sorular sormayın oradaki memura. Daha evrağını yeni vermişsin içeriye, mülakattan yeni çıkıyorsun. Biliyorum yani bunu yapan insan çok. Daha evrağını içeriye yeni vermişsin. Adam sisteme yeni işlemiş. Ee, yeni konuşmuşsunuz. Sisteme bir işledikten sonra şey yapıyorsun. İşte vizem ne zaman çıkar acaba? Ben oradaki memurun yerinde olsam direkt şey yazarım. Evliliğin gerçek olduğuna inanmıyorum. Uğraş dur. Senin gibi akşama kadar bana kaç kişi geliyor? Ben en kötü on beş yirmi kişiyle uğraşıyorum her gün. Herkes bana vizem ne zaman çıkar, vizem ne zaman çıkar. Ne bileyim ben senin vizen ne zaman çıkar deyip çekilecek kenara adam. Sen ona soruyorsun nasıl geçti görüşmem? Güzel geçti. Ondan sonra Gökhan abinin dediği gibi güzel geçti. Bir buçuk ay sonra konsoloslukta çapraz sorgudasın. Çapraz sorguya girdiğinde mi yanarsın? Orada terlediğinde mi yanarsın? Eşini Almanya'da uğraştırdıklarına mı yanarsın? Zamanını harcadığına mı yanarsın? O yüzden her zaman söylüyorum. Mantıklı olun. Mantık çok önemlidir. Neredeydi o? Ve sabredin. Sabretmek, sebat etmek çok önemli bir şeydir. Ondan sonra bu şekilde vizenizi alırsınız elinize. İstediğiniz zaman da eşinizin yanına gider, yeni bir hayata orada sıfırdan başlarsınız. Tıpkı benim bir bir iki bin yirmi birde yeni bir hayata başlayacağım gibi. Birinci gün, birinci ay, birinci yıl ve yeni bir hayat. Herkesin vizesinin en kısa zamanda gelmesi ve yeni hayatlarına eşlerinin yanında günaydın diyerek başlamalarını temenni ederek videoyu burada noktalıyorum. Konuyla alakalı merak ettiğiniz, kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında muhakkak belirtin. Ben veya bilen arkadaşlarım elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bana destek olmak amaçlı kanalıma abone olmayı da unutmayın demeyi de es geçmiyorum tabii ki bu arada. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Achtung! Bugünkü dersimiz Almanca. Sayılarla başlıyoruz. Gerisi çocuk oyuncağı. Bir, ein, iki, zwei, üç, drei, dört, vier. Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak gibidir.